While I'm with my girlfriend.
Selam, ben Emre. Bugün Roblox A Dusty Trip oyununu oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme geldi. 6. ayın 22'si 2025. YouTube'a önceden gelen özellik bu. YouTube'da hype atma özelliği var. Bilgisayarlarda yok. Sadece mobillerde var. Videoların yorumlar kısmının yanında hype atma olayı var. YouTube'da trend listesi olduğu gibi hype listesi de var. Hype atmayı unutmayın. Taksi Service Car Quest yeni quest görev gelmiş. Cars, Velare, Oyan, Item, Silencet, Pistol, Nefira Pops, Book Stops, bu pisleri ve davası yakında gelecekmiş. Yeni kod ve yeni server linki paylaşmamışlar. İlk giren bunu alır falan filan diye. Bunu da son zamanlarda yapmamaya başladılar. Bunu da videolarda çok demeye başladım. Neyse, devam edelim. W Quest bu hala duruyor. Walmart Disco Veret Pasta aynı şekilde duruyor. AC sezon pesi de 13 Dice'tı burası normalde. Videoyu geç çektiğim için 12 Dice. Buranın süresini uzatmışlar. Neyse. Velare 1279 Robux 9896 adet kalmış. Tipi bu şekilde. Jurassic World'de duruyor. Minicopter'le gideceğim. 800 metreye geldim. Bu stop görmüş olduğunuz gibi. A Dusty Trip ama otobüsçü oldum. <laughs> Bununla konuşuyoruz. Hadi bin bakalım helikoptere. Görmüş olduğunuz gibi bindi. 5500 metreye geldim. Ve bu durağa indi. Görmüş olduğunuz gibi. Lobiye gidelim. Lobiye geldim.
Voyan. Arabanın tipi bu şekilde. Üzgünüm, yanıma kimseyi alamam. Hızlıca arabayı yapalım. Arabanın kaputu nerede oğlum? Ha, buradaymış, tamam. Arabanın tipi bu şekilde. Arabanın sesi bu şekilde. Arabanın sesi normal oyunun başlangıç arabanın sesiyle aynı. Işığı açıp kapatma nerede? Gözükmüyor. Sol taraftaki GUI'den hangi harf onunsa oraya basıp yapabilirsiniz. Bunu da videolarda da sürekli deyip duruyorum. Neyse. 120 km'ye basıyor.
8.6 0.4 gaz içmiş. 3.9 0.1 oil içmiş. 14.6 0.4 butter içmiş. Bu tarz videoların ve bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Neyse. Neyse bakalım, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.